Selam, KankaTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber emojilerle anlatılan kelimeyi bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele 8 güzel yorumu göstereceğim. Senin de ismin videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Bu oyunda toplam 30 soru var ve her doğru soru 1 puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Birinci soru. Bu iki emoji sence ne anlatıyor? Doğru, mumya. İkinci soru. Peki ya bu ne olabilir? Evet, sivrisinek. Üçüncü soru. Bu emojiler ne anlatıyor? Evet, kaymak. Balla çok güzel olur. Dördüncü soru. Peki bu nedir? Doğru, gözaltı. Peki sana bir soru. Haksız yere gözaltına alınmak mı? Yoksa beğenip hep özgür olmak mı? Tabii ki de hep özgür olmak. Beşinci soru. Bu biraz zor olabilir. Dalga kıran, daha önce duymuş muydun? Altıncı soru. Bunu da kolaylıkla bulabilirsin. Evet, bu çakmaktaşı. Minecraft'tan bilirsiniz. Yedinci soru. Bu ne olabilir sence? Gölge. Dinlenmek için birebir. Peki gölgelerde saklanan kahraman sence kim? Evet, bu Venom. Zehirli öfke. Sekizinci soru. Bu hangi hayvan sence? Oklu kirpi. Görürseniz yaklaşmayın. Dokuzuncu soru. Peki sence bu nedir? Evet, bu katır. İyi gidiyorsun. Tekrar etmeyen emoji sence hangisi?
Evet, botlar farklıydı. 10. soru. Bu emojiler ne anlatıyor sence? Evet, yıldız kayması. 11. soru. Peki bu hangi hayvan sence? Evet, bu kalkan balığı. 12. soru. Bu ne demek sence? Doğru, bu beyin fırtınası. Peki fırtınaları yöneten bu kahraman sence kim? Evet, bu Thor, yıldırım kahramanı. 13. soru. Bu sence hangi yemek olabilir? Evet, bu tavuklu pilav. Leziz. 14. soru. Bunu da bulabilir misin? Diş ipi. Diş sağlığı için çok önemli. Haydi resimleri aklında tutmaya çalış. Diş neredeydi hatırlıyor musun? Evet, B şıkkında. 15. soru. Bu ne anlama geliyor sence? Kitap kurdu. Kitap okumayı çok sevenlere denir. 16. soru. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Evet, bu elektrikli scooter. Peki sana bir soru. Bir daha elektrikli scooter sürmemek mi yoksa abone olmak mı? Elektrikli scooter çok eğlenceli. 17. soru. Bu biraz zor olabilir. Dalvega. Evet, bu dalga. 18. soru. Bu leziz şey sence ne olabilir? Evet, bu kağıt helva. Dondurma ile çok leziz. 19. soru. Bu ne demek sence?
Bu subay, bir askeri sınıf. Bu resimde gizli kahraman sence kim? Evet, bu Kaptan Amerika. Çok iyisin. 20. soru. Bunu bilirsin bence. Evet, bu kedi kumu. Kedinin tuvaletine konur. Peki farklı kediyi süre bitmeden bulabilir misin? Doğru, buradaki farklı. 21. soru. Bu ne anlama geliyor sence? Robot, geleceğin teknolojisi. 22. soru. Bunu bilirsen helal olsun. Ağrı Dağı. Bildiysen yorumlara bildim yaz. 23. soru. Bu ne demek sence? Altın, çok değerli. 24. soru. Bunu da bilebilir misin? Yelek, hem şık hem sıcacık. 25. soru. Bu işaret matematikte pi anlamına gelir. Pi ve lav, pilav. Gölgedeki emoji sence hangisi? Evet, 6 numara, sakız makinesi. 26. soru. Peki bu ne demek? Evet, kartal. Muhteşem bir avcı. Peki farklı kartal sence hangisi? Evet, bu farklı olan. 27. soru. Bu sence ne böceği? Kokarca böceği. Çok kötü gaz çıkarır. Bu resimdeki gizli kahraman sence kim olabilir? Evet, bu Deadpool. 28. soru. Bu emojiler neyi anlatıyor sence?
Evet, bu yanardağ. Çok fazla lav püskürtür. 29. soru. Bu ne olabilir sence? Tahminini yorumlarda yaz. Bilenleri beğenim. 30. soru. Acaba bu ne demek? Birinci, yarışı kazanana denir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.